Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız 10-20 Ocak 2022 sizleri ne bekliyor bakalım. Gündeminiz nedir yengeçler? Siz bu durumda düşüncelerinizde ne olacak? Hedefinizde ne olacak? Gidişatta ne olacak? Ve sizler için sonuç. Etki yengeçlerimize 10-20 Ocak 10-20 Ocak 10-20 Ocak 2022 Aralık diyecektim. 10-20 Ocak 2022 Yengeçlerimiz etkin olacak ki siz bu duruma geleceksiniz arkadaşlar. Sizin için etki. Oy, açıldı. <laughs> Düşüncelerinize etki, hedefinize, gidişata ve sizin için sonuç. Şimdi arkadaşlar burada Aziz ve Kupa Şövalyesi var. Çok güzel enerji var. Temiz, doğru, düzgün, dürüst, adaletli, hukuki, haklı bir duruş var. Ya da Aziz sizi bu duygusallıkla ilgili, bu yolculukla ilgili, bu kupa şövalyesiyle ilgili sizi düzgün olmaya, doğru olmaya, adaletli olmaya çağırıyor. Ya da bir karar vermeye çağırıyor. Bu yolculuk da olabilir. Çocuklarla ilgili genç bir enerji de olabilir burada. Çocuklarla ilgili bir durumunuz da olabilir. Ya da evlilikle ilgili bir teklifle de karşılaşıyor olabilirsiniz. Ya da evinizde, evliliğinizde, çalıştığınız yerlerde, kurumlarda bir güzel, pozitif bir enerjiyle başlıyorsunuz. Girişiniz var. Bazılarınızda eğitim durumları olabilir. Eğitimle ilgili yolculuğunuz olabilir. Bazılarınızdan sizden farklı bir kültüre ait insanlar, durumlar, ortaklarla ilgili bir başlangıcınız, bir teklifiniz, bir yolunuzda olabilir sevgili yengeçler. Ay, peki bakalım gündeminizde ne var? Sizin böyle bir çıkmaz durumunuz var arkadaşlar. Beklemedik bir şekilde bir sürprizle karşılaşıyorsunuz. İkilem, çıkmaz, bu sürprizde ben ne yapsam, nasıl çıksam bu işin içinden diye düşünürken uzaklara uzaklara böyle dalıp gidiyorsunuz. Sizden uzakta mesafede olup biten bir durum var. Orayı dürbünlüyorsunuz uzağa. Ya da bu sizin hayalinizdir, hedefinizdir. Uzaklarla ilgili şu anda kendinizi çıkmazda hissediyorsunuz. Ama bir tarafta sabit, stabil bir duruşunuz var. Evinizde rahat bir şekilde oturuyorsunuz.
Bekliyorsunuz. Evde bolluk var, bereket var, rahatlık var, huzur var. Ama bir de bir taraftan da bir uzaklara da bir bakıyorsunuz. Acaba uzaklarda ne olup bitiyor ya da ileride ne olacak diye. Orayı da bir dürbünlüyorsunuz ve burada bir çıkmazda hissediyorsunuz kendinizi. Sürprizle karşılaşıyorsunuz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz bu sürprizde. Peki siz bu durumda finans durumları var, altı tılsım ve neydi o? Değnek prensi, başlangıç. Evet. Şimdi hediye durumu var burada. Çocuklarla ilgili ya da ailenizle ya da size yakın insanlarla ilgili bir finans durumu var arkadaşlar. Hediye durumu var ve bir başlangıcınız var. Altı tılsım yardımdır ama iyi güzel bir yardımdır. Bile isteye birisine böyle içinizden koparak gelerek bir yardım ediyorsunuz ve burada bir konuşmalar, haberleşmeler, yazışmalar ya da bir ilk adım atma da başlıyor olabilir. Dediğim gibi kimilerinizde evlilik teklifi alabilirsiniz. Bu sizi aniden beklemedik bir şekilde böyle bir çıkmaza sokabilir. Yeni taze başlayan bir durum var, bir fikir var, bir düşünce var ya da finansla ilgili bir düşüncedir bu. Adım atmaya hazırsınız her şey için. Siz kendinizi yeni başlangıç için hazır hissediyorsunuz. Çok böyle hafif, rahat, çocuksu bir enerjiniz var. Peki düşüncelerinizde ne var? Çift var burada. Değnek kraliçesiyle değnek kralı var. Düşüncelerinizde bir kadın olabilir bu. Aslan, Koç, Yay. Onun bir şeye ihtiyacı var. Sizde yani bu insan, ya bu insana yardım etmeniz lazım. Bakın finans var burada, hediye durumu var, çocuklarla ilgili bir durum da var. Ya da bu insanın aktif, hareketli, kendinden emin bir duruşu, bir havası, bir enerjisi var. Çok pozitif bir insandır. Çok dikkat çekici bir dişil enerji var burada, kadın var ve bu tarafta da bir tane erkek var. Ya siz düşünüyorsunuz ki ya bu sizin ikinizin aranızdaki enerjidir. Kadın da olsanız, erkek de olsanız. Yani biz birbirimize benziyoruz. Aynı düşüncede, aynı enerjide, aynı kapasitede, aynı frekansta insanlarız. Ama nedense herkes başka bir tarafa bakıyor. Yan yana olsanız bile erkek başka bir tarafa bakıyor, kadın başka bir tarafa bakıyor. Sanki kadın hep bu nimetler elinde bol olsun diye, kendi kendine yeten bir havası, hayat tarzı olsun diye böyle bir enerjisi var. Erkek de böyle rahat bir şekilde oturmuş. O da bir yerlere emirler yağdırıyor ya da talimatlar yağdırıyor ya da bir yerlerden bir şey bekliyor gibi. Sanki böyle aynı enerjide olsanız da birbirinize arkanızı dönmüş gibi de olabilirsiniz. Aslında kadın arkasını dönmemiş. Kadın bakın biraz yatkın erkek tarafa ama gözü başka yerde. Başka yerdeyken bu kötü anlamda değil. Bu kadınlar dürüst insanlardır, çalışkan insanlardır. Bu insanın, bu kadının bu erkek dışında başka sorumlulukları var. İşi var, gücü var, bilmem hayatı var.
Erkek de ya çok rahattır, kendinden emindir ya da yani bu erkek de farklı bir enerji. Burada bakın aldatma, yalan, dolan öyle bir şeyler yok. Şimdiye kadar çıkmadı. Burada herkes kendi hayatında, kendi enerjisinde, kendi işinde, gücünde, düşüncenizde böyle bir insan var. Bazılarınız da düşünüyorsunuz ki eğer aklınızda sizin aslan, koç, yay böyle bir erkek varsa ya siz onun yanında ona yakışıyor bir havada, enerjide, frekansta olmaya çalışıyorsunuz ya da düşünüyorsunuz ki onun yanında başka bir kadın var. Aklınızda var bu. Erkekler sizler için de aynı şey geçerlidir. Siz de aynı kadınlar gibi. Ya düşünüyorsunuz ki bu kadın bana çok uygun, tam bana göre bir insan. Ama nedense böyle biraz bir siz böyle oturak durumdasınız. Kadın ayakta. Yani işte buna kadınlar da dinleyebilir bunu. Çünkü erkek oturmuş böyle artık bir sanki çökmüş <laughs> gibi oturarak idare ediyor, bir şeyleri hallediyor. Kadın ayakta, aktif, hareketli, dikkat çekici. Yani bakın artık aklınızda bu sizin çiftiniz de olabilir, kendinizin. Yani biz birbirimize yakışıyoruz, aynı enerjide insanlarız. Ya da hayatında onun birisi mi var acaba? Aklınızda bu da olabilir. Çünkü burada uzağa dürbünlüyorsunuz siz. Burada stabillik var, sabitlik var, burada ikileminiz var ve burada da uzağa bir dürbünlüyorsunuz. Aklınızda da acaba orada uzakta ne olup bitiyor? Ya da yardımlaşmadı bu. İş kartlarıdır bunlar. El ele veriyorsunuz. Kadın kendi üzerine düşeni yapıyor. Erkek kendi sorumlulukları neyse onu yerine getiriyor. Bunlar iş kartlarıdır. Daha çok çalışmak, aktiflik, hareket, para kazanmak, evraklar, kayıt kuyut işleri ya da sizden uzak mesafede olup biten evle ilgili bir durum da olabilir, işle ilgili bir durum da olabilir. Hareket, daha çok hareket var burada. Düşüncenizdedir ama. Peki hedefiniz nedir? Hedefiniz yüksek mahkeme var burada ve tılsım prensi var. Şimdi yüksek mahkeme geçmişle ilgili bir durum da olabilir. Ya da bir sorgu durumu olabilir, mahkeme durumları olabilir, çocuklarla ilgili nafaka konuları olabilir ya da bir başlangıç, bir haber, bir yazışma, bir teklif, bir başvuru. Bir durum olmuş, sizi çıkmaza sokmuş, bu sizden uzak mesafede olan insanlarla, durumlarla ilgili ya da geçmişle ilgili bir durum da olabilir. Ve bu durum, bu yıkılıp dökülen, gün yüzüne çıkan bir durumla ilgili hedefinizde burada bir yazışmak, başlamak, haberleşmek, finans durumları, küçük ama güvenilir, taze yeni bir başlangıç olsun istiyorsunuz. Hedefinizde gidişatta ne olacak? 7 kılıç ve kelebekler geldi arkadaşlar. 7 kılıç sarhoş ressam var burada, ne çizdiğini kendisi de bilmiyor.
Kafa karıştırıcı bir durum var. Çok da açık enerjiler yok burada. Biraz aldatıcı, kandırmaya çalışan bir enerji var bizi. Sosyal çevreyle ilgili bir durumdur ya da finans durumlarıyla ilgili bir durumdur bu. Yedi kılıç her nedirse ya sosyal çevreden size geliyor ya da siz bunu yapıyorsunuz sosyal çevreye karşı. Burada genç bir kız da olabilir ya da burada finans durumları ya da açık hava geziler, dışarıda bir buluşmalar, görüşmeler, haberleşmeler, bir hafiflik de olabilir, bir rahatlama da olabilir. Belki bu çıkmaz durumdan çıkacaksınız. Bir şeyler olacak, biri birinin gönlünü almaya çalışacak ama bunu çok böyle şey değil, hani özür dileyerek falan değil ya da bir iş yapılması lazım. Burada birbirini kırmış insanlar yok. Küslük, ayrılık falan yok. Burada sadece bir hesap, bir sorguya çekmek durumu da olabilirdi. Hedefinizde birisinden bir hesap sormak gibi ya da mahkeme durumları ile ilgili. Burada bu sarhoş ressamın çizdiği bir takım durumlar, olaylar olacak ve bu sizi böyle bir rahatlatacak, hafifleyeceksiniz. Finans elinize para geçebilir, geziler olabilir, görüşmeleriniz, buluşmalarınız olabilir. Açık havada, açık mekanlarda, sosyal çevre, internet üzerinden alışverişiniz olabilir ya da genç bir bayanın etkisi de olabilir ya da bir rahatlama bazılarınızda hafife alma. Yani durumu hafife alma. Yanında da 7 kılıç var. Yani çok ciddi, yani ciddiyetine varmadan, olayın, durumun çok derinine inmeden böyle yüzeysel davranma olabilir gidişatta. Peki sonuç olarak elinize ne geçiyor? Evet, işte burada değnek kralı var. Bakın aklınızdaki değnek kralı burada da var. Bu insanla bir tartışmalı durumunuz olabilir. 2-3 tane insan arasında bir haksız mücadele olacak gibi böyle bir enerji var arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Bu oturan erkek artık ayağa kalkacak. Bu kadınla tartışmaya <laughs> başlayacak. Diyecek ki ben artık oturmuyorum, ben ayağa kalktım. Sen bana haksızlık yapıyorsun. Ya da haksız yere bir kadına saldıran başkaları var. Ya da bir kolektif bir durum var. Orada haksız yere birisine saldırıyor insanlar. Etki de bu erkektir. Bilmiyorum artık arkadaşlar, siz kendi durumunuza göre bakın. Ya bu erkek burada oturduğu yerden kalkacak, bir harekete geçecek ama ortalık karışacak. Ya da birkaç insan, birkaç enerji birbirine girecek. Burada çok kötü bir durum yok. Burada ayrılmak, bitiş, saldırı böyle değil. Sadece haksızlık yapılıyor. Birilerine haksızlık yapılıyor. Artık bunu, yani etki de bu erkektir. Bu insandır.
Ya size haksızlık yapılıyorsa sizin aklınızda böyle bir erkek var ki bu kadının yanında bir erkek var ya da bu para, bu kadının elindeki bir nimet var burada. Finans da olabilir çünkü sizin birinci evinizde burada da finans durumları, hediye durumları var. Bu kadının eline geçen bu nimetle ilgili siz şimdilik bekliyorsunuz. Sizi kandırıyorlar. Diyorlar ki tamam bekle, otur evde bekle, getireceğiz. Örnektir bu. Sizin bir yerden alacağınız var ve işin içinde para var. Siz de hani beklemediği bir şekilde sürprizle karşılaşıyorsunuz ve bekliyorsunuz burada. Düşüncenizde bu kadından, bu erkekten, bu iş yapan insanlardan size para gelecek. Ve gidişatta da sizi kandırıyor da olabilirler finansla ilgili ya da tam beklediğiniz kadar değil bir kısmını size verecekler. Etki de bu insan olacak ve siz haksızlıkla karşılaştığınızı da görebilirsiniz. Bunu siz de yapabilirsiniz. Örneğin bu kadınla iş yapıyorsunuz. Elinize güzel bir nimet geçiyor, para geçiyor burada. Sosyal çevrede siz birilerini de kandırıyor olabilirsiniz ya da bir şekilde bir yalan dolan bir entrikalar dönecek orada. Sonuç olarak bu üç kişiden birisi haksızlığa uğrayacak. Ya siz ayağa kalkıp ortalığı karıştıracaksınız ki sizin elinize az para geçmiş ya da bu fırsattan siz tam şekilde yararlanamadınız, faydalanamadınız diye. Ya da bu erkeğin etkisi olacak. Bu siz değilseniz size başka bir erkeğin etkisi olacak. Burada yine de bir haksızlık olacak. Yani bu haksızlık artık size midir? Bu sizsenizse. Yoksa sizin aklınızda olan iki kişi var. Kadın, erkek. Bu erkeğe midir? Buna haksızlık yapılacak. Bu ortalığı karıştıracak böyle. Ya da bu kadına mı haksızlık yapılıyor? Kadının yanında böyle bir insan da olabilir. Yine de o ortalığı karıştıracak. Biliyorum biraz karışık oldu, anlamayabilirsiniz ama siz kendi durumunuza göre bakın. Bakın bu insan sizsenizse biriyle iş yapan, burada sizin elinize, hedefinizde bir başlangıç var. Burada bir yalan dolan bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Sonunda bunu fark ediyorsunuz, ayağa kalkıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben artık size güvenmiyorum. Siz beni kandırıyorsunuz. Sosyal çevreden insanlar da olabilir bunlar. Siz evinizde rahat oturup beklerken uzakta bir durum olup bitiyor. Haksız bir savaş var orada. Ve size de tam şekilde olduğu gibi aktarmıyorlar olay durumu. Sonunda siz ayağa kalkıyorsunuz ve karmaşık bu durumu çözmek için. Ya da birisini haksız yere saldırıyorlar, siz devreye giriyorsunuz. Bazılarınız için bu haksızlığa uğrayan sizsiniz. Sizin için birileri artık devreye giriyor. Yardımınıza da geliyor olabilir. Peki bakalım bu durum sizin için neyle sonuçlanacak sevgili yengeçler? Haksızlık durumu sırf yengeçlerimiz için neyle sonuçlanacak dönemin sonuna? Arkadaşlar bunu 3-5 gün içinde de yaşıyor olabilirsiniz. Bunu 10 gün içerisinde de yaşıyor olabilirsiniz.
Sonuç. İkilem. İkilem, ikilem, her yerde kararsızlık, ikilem arkadaşlar. Bilmiyorum artık, yine de finans, yine de iki insan, yine de iki durum, yine de iki şartlar. İkilemdesiniz. Kararsız kalacaksınız. Nasıl davranacağınızı bilmeyeceksiniz. Yani sonuçta 10 günlük bir açılımdır. İleride gidişatla ne olacak? Onu diğer açılımda göreceğiz. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, paylaşmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.